Bu şekilde hem çocuk oyun parkları hem de böyle basketbol tarzı ya da futbol tarzı oynayabilecek bir yer. Lev Bu şekilde lavabolar da mevcut. Eğer akıllarda böyle bir soru varsa.
Özür dilerim. Baba. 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 Yenge ne yapayım?
Görüntü kirliliği var burada ya, kapatın.
Sille yazısını görüyorsunuz arkadaşlar.
RTÜK görse şikayet edecek.
Alt taraf baraj zaten. Burası park. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sille Barajı'ndan kesitler. Ailecek gelinecek bir yer. Gezilebilecek bir yer. Çok güzel. Park. Oturma alanları. Gördüğünüz üzere işte mangal, semaver vesaire oturulabilecek bir yer. Gayet güzel.